Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta bisiklet sürme oyunu mu? Oyunu mu? Bruh. Bugün Roblox'ta bisiklet nasıl sürülür onu göstereceğim. Ben tabii ki de profesyonel pro bir oyuncu olduğum için bunu hemen cecik bu oyunu bitirebilirim yani. Hiç sorun etmeyin. Bir de 5 dakika falan sürecek. Kaç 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 kaç. Oyun bayağı basit arkadaşlar. Hiç zor demeyin derken. Ölmedim. Sakın ha. Bu ne bu arada? Lock diye girdi. Dur şuraya. Oğlum bir dur. Arkadaşlar oyun kasıyor yani. Hiç benim suçum falan diye yorumlara öyle yazamazsınız bir kere. Öyle bir hakkınız yok. Evet, ne kadar pro bir oyuncu olduğumu şu an gösteriyorum. Dur bir dakika. Oha! Hareketi gördünüz mü? Oğlum öğrenin biraz. Roblox böyle oynanır. Allah'ım! Burası bir tık zor olabilir arkadaşlar. Ama benim için çocuk oyuncağı. Oyunu bak 2 dakikada bitireceğiz şimdi. Roblox'ta bisiklet sürme oyunu İfa. Ya bunu da nasıl bilemedin? Roblox'ta bisiklet sürüyorum. Gel istersen kendi gözlerinle bak.
Arkadaşlar. Bisiklet. Ben bugün bisiklet.
Ne olacak İfa başka?
Bir korkarım.
Bu arada arkadaşlar gerçek hayatta da benim bir bisikletim var ama sürülmesi en zor bisiklet olabilir. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Yes. Çok basit. Artistlik yapacağım biraz, şımaracağım. Şu an bakın nasıl geçiyorum. Oyun bitti mesela şu an. Ya ben ne yapayım orada ya? Oyunun suçu arkadaşlar. Hiç bana suç atma hakkınız yok. Bugün bayağı şımaracağım, tamam mı? Aa! Bak nasıl dodge'ladım. Siz böyle dodge'layamazsınız. Daha 23'üne mi gelmişiz parkurun? Parkurun biraz uzun sürebilir arkadaşlar. What the fuck? Ama oyunu bitireceğim. Söz. Hayır. No.
Hop. Arkadaşlar, Xroder çok güzel bir uygulama, tavsiye ederim. Videolarınızı çekebilirsiniz derken kaç kere öldüm ya ben. Gerçekten mi? Gerçekten mi?
Kurallar
Bitti.
500 bin
Tamam ya. Şöyle. Gerçekten mi? Gerçekten mi? Oyun bayağı zor. Bayağı kolay arkadaşlar. Bayağı zor nedir ya ben? Biraz saçmaladım arkadaşlar. Yani. Şöyle böyle basitçe geçelim. Hop. Hop. Arkadaşlar, Yifan videolarınızı izlemeyi unutmayın. Sakın ha. Sakın ha unutmayın yani.
Benim kanalıma nereden düşünün?
Benim aboneliklerden bakabilirler. Benim abone olduğum kişilerden. Hiç mantıklı gelmedi mi? What the fuck? Oyun bitti. Şu an biraz şımarayım. Oyun bitti mesela. Dünyanın en basit oyunu. What the?
Abi uzak dur.
Kaç, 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 kaç. Tamam, bitti. What the? Bitti. Çok basit oğlum ya. Biraz fazla basit oyun yapmışsınız. Gerçekten parkurlar niye bu kadar zor? Ya niye bu kadar basit? Aa! Pres oldum. Presli Furki. What the fuck? Bitti. Oğlum çok basit ya. Oyun çok basit ya. Çok basit. Siz bu kadar iyi bisiklet sürebilir misiniz?
Oğlum oyunun gideceğim, oyunun yapımcısına oyunun neden bu kadar kolay diye soracağım. İptal. Bruh. Oyun çok basit. Oyun bitti mesela. Oradan geçeriz, gideriz kardeşim. What the? Üf, çok zor. Ay, çok kolay. Daha zor arkadaşlar. Ben zor bir kere demedim yani, siz değil. Sizin kulaklarınız yanlış arkadaşlar. Gidin bir kulaklarınızı bir gösterttirin yani. Gerçekten bir insan bu kadar mı öler ya? Arkadaşlar, ben burada videoyu bitiriyorum arkadaşlar. Bayağı zormuş. Tamam, ben tamam bu sefer lafımı geri alıyorum. Bayağı zormuş arkadaşlar. Bir sonraki bölümde bitiririz ama. Hadi bay bay.